Karina 22 yaşında sosyal medya üzerinden bizimle irtibata geçti ve 4 yıl önce ameliyat olduğunu, burnundan bir ameliyat geçirdiğini fakat özellikle karşı bakışta burnunun eğri göründüğünü, nefes almasının da kötü olduğunu bize bildirdi. Biz de kendisinden bir video ve birkaç fotoğraf göndermesini ve kendi problemlerini anlatmasını istedik. Hastamızın fotoğraflarından ve videosundan değerlendirmesini yaptık. Hakikaten karşı bakışta burnunun eğri olduğunun farkına vardık. Nefesinin de kötü olduğunu kendisi ifade etmekteydi. Yan profilden kötü bir burun değil fakat özellikle karşıdan eğri görünmesi ve nefesinin kötü olması nedeniyle biz hastanın ameliyatını kabul ettik. Hastanın revizyon ameliyatını kabul ettikten sonra International ekibimize hastayı aktardık ve International ekibi hastamızın gelişini, havalimanından karşılanmasını, hastaneye getirilmesini, otelin ayarlanması gibi hizmetleri düzenleyerek hastamızı ameliyattan bir gün evvel bize ulaştırdı.
Hi, my name is Karina Urbanek. I'm here today at Medipol because I had a previous surgery that I wasn't very happy with. So when I arrived today at Medipol, I was mind blown by how amazing the building looks. Everything seems very new. Everyone seems so professional and helpful. And I had a consultation today with Dr. Erkan. He seemed to really understand what I was looking for. He checked my nose to see if I was eligible for surgery. And it was amazing, very quick. He understood exactly like my vision. And he just seems like an amazing surgeon and a very kind person. I'm very, very excited. Tomorrow's supposed to be my surgery, and I'm very, very confident that Dr. Erkan can manage to fix the problem. And yeah, I'm just very excited to see my end result.
Hastamızı yaklaşık 3 saatlik bir ameliyattan sonra hem nazal valv darlığı dediğimiz burun içerisindeki solunumla ilgili problemlerini çözdük, hem de karşı bakıştan olan o eğri görüntüyü daha düzgün hale getirdik. Hastamızın alçısını aldıktan sonra üzerine yeniden bantlarımızı koyduk. Bantlarını yaklaşık 10 gün sonra hasta kendi başına çıkartabilecek. Birinci haftadan sonra kullanması gereken herhangi bir ilaç yükü yok hastada. Fakat hastaya serumla burnunu yıkaması konusunda öğütte bulunduk. Herhangi bir problem ya da bir soru aklına geldiği zaman bize ulaşması için kendi takımımızın da irtibat telefonlarını verdik. 2 yıl boyunca hasta bizle irtibat halinde olacak. Dolayısıyla biz bu hastada revizyon ameliyatımızda burun içerisindeki kıkırdaklarla onarım yaparak hem daha estetik hem de daha fonksiyonel bir sonuca ulaşmış olduk.
I am so, so, so happy with the result. It's even better than I expected. My nose looks amazing. The doctor removed the tampons and I can breathe finally again. He seems to have fixed all my problems, all my issues. My nose is slim, it's beautiful, it's symmetrical, it's everything and more that I've ever wished for. So I'm very, very happy. So now I'm supposed to go back to London, to my country, and I'm so excited for all my family and my friends to see my new face and my new nose.
And I'm just excited to live life, with the face and the nose that I wanted. And yeah, I'm just very excited for this new chapter and we'll see how it goes.
En yüksek teknolojiyle, en konforlu ameliyat sonrası istirahat odalarıyla biz bu ameliyatlarımızı gerçekleştirmekteyiz. Bütün hastalarımıza ben komplikasyonsuz, problemsiz ameliyat sonrası iyileşme dönemi diliyorum kendilerine.